Arkadaşlar merhaba. Bugün Grimbergen birasının tadımını ve tanıtımını yapmaya çalışacağız. Yine bir Belçika birası ve Hoegaarden birası gibi, daha doğrusu doğru telaffuzla Hoegaarden birası gibi. Bu da bir manastır birası. Böyle koyu kahverengi, çok hafif kızılımsı renkler mevcut birada. Köpüğü iyi, yoğunlukta, güzel, normal standart yoğunlukta. Tatlı bir kokusu var. Böyle pekmez, şekerimsi bir tat geliyor. Pekmez tadı geliyor hafif. Ama daha çok bana kahve tadını da andırdı. Kahve tadı geldi bana daha çok. Pekmez, kahve ve işte böyle tatlı tatlar geliyor ağzınıza. yüzde altı buçuk alkollü bir bira, lezzetli bir bira açıkçası, beğendiğim bir bira. Yalnız kötü bir özelliği var. İçerisinde glikoz şurubu var maalesef. Ben biralarda daha çok sevmiyorum, daha pek tercih etmiyorum glikoz şurubunu. Bazı biralar kullanıyor maalesef. Hoegaarden da kullanıyor. Bu da kullanıyor. Yani gereksiz olduğunu düşünüyorum glikoz şurubunun bu tür biralarda. Keşke kullanılmasaymış diyorum. Ancak tabii ki de lezzetli. Ee, bunun kullanılması sanki biraz tadını kaçırıyor mu diye bir düşünce geçiyor aklımdan. Ama lezzetli bir bira genel olarak, beğendiğim bir bira. Afiyet olsun.